İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün kumbara patlatıyoruz. Uzun zamandır beklediğim bir an. Bu kardeşimin kumbarası. Kendimki daha da olmadığı için inanın ki çok ağır. Belki dersiniz elli kilo var, zor kaldırıyorum. Çok merak ediyorum. Acaba içinden ne kadar çıkacak? Ah, İnanılmaz ağır. O zaman hadi birlikte patlatalım bunu. Tahmininiz varsa yorum atın lütfen. Başlıyoruz. Bayağı sağlam kumbaraymış. Şu an bakalım. Açayım. Bayağı yorucu. Kardeşim de çok merak ediyor bunun içinden ne kadar çıkar, çok merak ediyoruz. Böyle daha rahat açılıyor. Konserve kutusu açar gibi.
Elimizi kesmeden. Oo. Kardeşim Tuba bunun içinden e, en büyük temennisi bin lira çıkması falandı ama çıkmaz diye düşünüyorum. Bence çıkar yani. Birliklerle dolu bu kumbara. Şöyle keselim de elimizi kesmesin. Çok para var ya. Çok ağır. Biraz habersizce gelişti. Ben daha bu video için hazırlanacaktım falan ama bir kardeşim bir anda dedi ki hadi kumbaramı patlatıyorum. İstersen çekebilirsin. Yoksa ben tek başıma açacağım dedi. Ben de bir daha kumbara ne zaman biriktiririz bilmiyorum. Onun için bu fırsatı değerlendirmek istedim. Kardeşimin kumbarasını patlattık. Arkadaşlar tahmini olan varsa yazsın aşağı. Bakalım kim tutturacak. Ya çok kötü kesiyor bu.
Evet. Bıçağı ayak altından kaldıralım. Da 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 dam. Uf. Tuğba müsaitsen gelebilirsin yardıma. Çekiyorum hala. Saymak için gelecek misin yoksa ben bunları sıraya mı sokayım?
Şey, kapatınca beni çağır.
Yani kapatınca birlikte sayalım dedim.
Tamam, kapatırsın, birlikte sayarız, sonra tekrar ben seni çekerim.
Müsait. Ah. O zaman birazdan saymaya başlıyorum. Lazım da. Evet arkadaşlar. Sehpayı devre dışı bıraktık. Of. Bakar mısın şuna, bin lira yok mudur sizce? O zaman birlikleri ve beş yüzlükleri ayrı ayrı yapacağım. Daha sonra on lira on lira ayırmayı düşünüyorum. Saymaya devam ediyoruz. Acaba saat kaçta biter bu sayılma işlemi? Daha henüz ayırma aşamasındayız. Saymıyorum bile. Tahminim en az beş yüz. En çok da bin iki yüz. Ama kardeşim o kadar çıkmaz diyor. Bilmiyorum. Kapak fotoğrafında da şey yaparız. Donald Duck amcanın var ya paraları böyle. <laughs> Şeye mi bak atıyorsun? Halil İbrahim'e mi atıyorsun?
Instagram'da işte.
Çektiğin gibi geldi de dedim anlamadım.
Yok.
Ay. Odamdan çıkıyorum. Çantalarımı alıp yatıyorum.
Beraber çok yol kat ettik. Bazen onun yerine ben konuştum, bazen hikayeler anlattım. Ama artık kendisiyle ilgili gerçekleri öğrenmek zorundaydım. Bugün artık farklı bir şey yapmalıyım. Canı acısa da neşteri tam da yaranın üstüne vurmanın zamanı geldi. Artık omzundaki yükü, gözündeki perdeyi kaldırıp atmak, üzerindeki ölü toprağı yıkmak zorundayım. Hala annenin sana davrandığı gibi davranıyorsun Julia.
Ben daha fazlasını.
Hak etmiyor musun?
Yapamıyorum diyecektim.
Sen istedikten sonra her şeyi yaparsın, bunu sen de biliyorsun. Ama işte hak etmediğini düşünüyorsun. Ne giyinmeye, ne yeni bir şey almaya, ne güzel bir yemek yemeye layık değilsin sen. Layık olsan zaten annen baban yapardı bunu sana.
Bir yandan Kırmızı Oda'yı izliyoruz.
İşte siz de anladınız benim suçum olduğumu.
Onu en başta anladım.
Nasıl?
Geldiğin gün burada yaptıklarını hatırlamıyor musun?
Ama demin dedin.
Ben ne dediğimi biliyorum. Şimdi diyeceklerim daha önemli. Sen kendi cezanı kendin kesmişsin Alya. Bunu ben değil temyiz mahkemesi bile bozamaz.
Ama ben...
Bunca yetenekli bir kızken bırak hayat da bunlardan nasibini alsın.
Görünmüyorsun, sayabilirsin.
Çalışarak, üreterek, ardında bir iz bırakarak yücel, güzel. Yeter artık kendini küçük görme.
Saysana. Yoksa büyütmeyecek mi?
En başta kendine değer.
Görünmüyorsun.
Bir durdur, ben bir içeri gidip geliyorum.
Öyle mi?
Yapacağız ki.
Çıkabilir miyim?
Hayır. Evet. Hem paran var hem de evin elimizde.
Ama ben bırakamam orayı. Olmaz.
Neden?
Olmaz. Bırakamam. Ben oraya aidim.
Aslında nasıl da istiyorsun oradan kurtulmak değil mi Alya? Ama cesaretin yok. Sana bir teklifim var Alya. Haftaya ben sana geleceğim. Bir de ben görmek istiyorum o meşhur evini.
Gerçekten mi?
Ay.
Gerçekten. Bakalım dediğin kadar vazgeçilmez mi hiçbiri?
Gözüme bir şey kaçtı.
Eğer beni ikna edersen bir daha sana taşınmayacağım. Ama edemezsen birlikte sana yeni bir ev bakarız.
Oh, ayaklarım üşüdü.
O zaman ben gideyim.
Çok kısa sürdü ya.
Haftaya gel. Çünkü ben gideceğim. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Hoşça kal anne. Bugün geçti sanırım çok güzel geçmiş. Harika, o zaman yazıyorum haftaya aynı gün aynı saatte. Yazın. Çünkü haftaya diyorum doktor hanım bana gelecek. Ona yazın. Aa, öyle mi? Çok güzel ya. Tamam. Görüşürüz. Efendim hocam? Neyi? Aa, hocam ben hiç anlamam ki o işlerden. Hemen Hüseyin'e söylüyorum şimdi. Tamam hocam, hemen geliyoruz. Tamam. Hüseyin. Siz zaman
Evet arkadaşlar. Neredeyse bir yarım saat sürmüştür. Belki kırk dakika falan. Şu an sadece gruplara ayırdım. Birazdan şey miktar miktar ayıracağız. Mesela on birlikleri onluk ya da yirmilik şeklinde hepsini bir yapacağız. Diğerlerine de bakacağız bakalım ne kadar çıkmış. Tahminlerinizi yazın.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, şimdi final anı. Kumbaramız patladı. Dev kumbaramız. İçinden bunlar çıktı. Görüyorsunuz, sence burada ne kadar vardır arkadaşım? Şimdi bilgilendireceğim sizi. Hepsini yazdık. Grup grup ayırdık. Birlikler hep yirmilik şeklinde. Pardon. Birlikler her biri on lira şeklinde. Yani her birini ayırdık. Şimdi söylüyorum. Birliklerden altı yüz on beş lira çıktı. elliliklerimiz, elli kuruşluklarımız doksan lira. yirmi beş kuruşluklarımız kırk iki lira yirmi beş kuruş çıktı. on kuruşluklarımız on altı lira çıktı. Ve beş kuruşluklarımız da beş otuz beş çıktı. Toplamda ne kadar çıkmıştı? Tuğba.
Evet, toplamda yedi yüz altmış sekiz lira altmış kuruş çıkmış. Bilgiyi aldım, geldim. Buraya yazmayı unutmuşuz. Evet arkadaşlar, kardeşimin yardımı olmadan sayamazdım. Bir saatimizi aldı bunları saymak. Ayaklarımız uyuştu. Öyle yani. Videomu beğendiyseniz beğenip yor-, e, abone olmayı unutmayın. Ve yorum yapmayı unutmayın lütfen.